Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam kış yemeği bir barbunya yapalım dedik ama inşallah beğenirsiniz, güzel olur. Malzemelerimiz çok basit. Yarım kilo barbunyamız, kuruydu benim barbunyam. Annemin bahçesinden. Akşamdan ıslattım. Güzelce haşladım. Siyah suyunu döktüm. Bir tane domatesim, bir tane iri havucum, bir tane de patatesim var. 1,5 yemek kaşığı da bir kaşık biber salçam, yarım kaşık da domates salçam var. Kimyonum, karabiberim. Şimdi bir fincan sıvı yağımızı dökelim. Zeytinyağınız olursa yemeklik zeytinyağı daha güzel olur. Bir tane büyük başta soğan doğrayın. Benim büyük değildi. 2 tane küçük soğan doğruyorum ben. Güzelce ocağın altını yakın, ince ince kıyın soğanlarınızı. Tam kış yemeği. Barbunya çok güzelmiş. Yarım kilo yeterli. Benim soğanım küçüktü, o yüzden ben 2 tane doğradım. Siz büyük bir baş yeterli gelir. İnce ince kıyın soğanlarınızı. Çok vitaminli bir yemek. Kış günlerinde. Çok da lezzetli. Soğanımızı ince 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 güzelce kıyalım. Zeytinyağlı barbunya yapacağız. Zeytinyağlı çok güzel oluyor. Güzelce kavuralım bir soğanımızı. Soğanımızı güzelce kavuruyoruz. Hafif rengi dönünceye kadar, çok fazla dönmesin. Şimdi sırayla salçamız, bir yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası. Ben biber salçasını evde yaptığım için, kendim kullandığım için bir pul biber atmıyorum. Siz normal pul biber de atabilirsiniz. Güzelce koyduk. Şimdi havucumuzu koyacağız.
Çok basit, evde olan malzemelerle. Şimdi patatesimiz. Bir tane de domatesimiz. Kullanmayabilirsiniz isterseniz. Benim evde vardı. Ben kullandım ama isterseniz domates yerine domates salçasını bir kaşık atabilirsiniz. Evet, şimdi haşladığımız barbunyamız. Güzelce harmanlıyoruz. Şimdi karabiberimiz, kimyonumuz. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz. Benim salçam tuzlu. 1,5 tatlı kaşığı atabilirsiniz eğer sizin salçanız hazırsa. Muhteşem bir görüntü. Bakın görüntüye. Harika. Hafif bir karıştırıyoruz. Şimdi sıcak suyumuz. 200 milimlik bardakla bir bardak üzerinde gömülünceye kadar, üstünden çıkıncaya kadar 2 bardak, 3 bardak, bir bardak daha koyacağım. 4 bardak 200 milimlik su koyacağım. Çünkü zaten barbunyamız çok güzel. Haşlarken pişti benim barbunyam. Bir de haşlarken böyle yumuşacık olmasına dikkat edin. Eğer haşlarken yumuşatmazsanız dirilir. Dirilince de suyla pişiremezsiniz. İlk pişirdiğiniz zaman iyice yumuşasın, dağılmasın ama böyle yumuşadığını görün. İçinde bir dirilik kalmasın. Bakın muhteşem bir görüntü. Harika. Çok güzel. Arkadaşlar kanalımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok sevinirim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.